Ormus Gld beyindeki ağır metalleri, kimyasalları temizler. Çünkü bunun içerisinde bor var, çinko var, magnezyum var vesaire vesaire. Çinko üç yüz çeşit enzimin kofaktörü, beyni. Magnezyum, bunun içerisindeki magnezyum dört yüz çeşit enzimin kofaktörü. Bazıları da Ormus Gld yapıyor, merdiven altı. Şimdi Hollanda'dan vatandaş aradı beni. Hocam ben Ormus Gld almak için size geleceğim. Manna alacağım, Gold alacağım falan. İyi tamam buyur geldim. Adam Türkiye'ye geldi, bana uğramadı. Bunu tanıdı, demiş ki Kütahya'da bir alim var. O daha güzel şeyler üretiyor. Almış gitmiş. İşte onu kullanırsan astral seyahat yaparsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın falan filan. Gitmişler, bakmışlar adam kuaför. Saç sakal tıraş, şan, köpük. E nerede yapıyor bu adam Ormus Gold'u? Merdivenin altında. Ama buna rağmen kandırmış, helal olsun. Ona ne diyoruz? Mannacı Şakir. Mannacı Şakir'den almış. Bu Mannacı Şakir bir ara televizyonlara çıkıyordu. Ne oldu? Kayboldu. Niye kayboldu? Bir avukat bundan ürün almış. L S D hapını sirkeyle çözmüş, karıştırmış, vermiş doktora, şey avukata. Avukat da bunu analiz yaptırmış, mahkemeye vermiş. Sahtekar olduğu ortaya çıktı. Adam kaçtı Rusya'ya. <laughs> Rusya'da yaşıyor şimdi. Mannacı Şakir. Neyse o Hollanda'dan gelen vatandaşlar bu Mannacı Şakir bunları kandırmış. Bir tane Ormus Gld, bir de altın suyu, koloidal altın vermiş. Gitmişler altı hafta kullanmışlar, kullanmışlar. Onlar bin lira para vermişler ha. Onlar bin. Tekrar beni arıyorlar. Biz size gelecektik de bizi arkadaşlar kandırdı da Kütahya'da bir kuaföre götürdü. O anlatan bizi kandırdı, ürün verdi vesaire. E, ifadesini görmedik falan filan. E, ne yapayım dedim. Tekrar geleceğiz oraya, bu sefer size geleceğiz. İyi buyurun gelin. Geldiler bana. Getirin dedim o içmedeki bir kısmını da getirin de bir bakayım. Getirdiler. Ormus Gld böyle olur. Ormus Gld mosmor olmuş. Üçüncü kalite. İçinde altın da yok. Başka şeyler var. Mosmor bir şey, çamur gibi bir şey. Hani koloidal altın, o da koloidal altın da altın değil. Onlar binden yirmi bin lira para vermişler. İki şişe sahte ürüne. <laughs> Mannacı Şakir. <laughs> Mannacı Şakir. Bir ara ismini yazıyordum. Ben ara dedi ki abi benim ismimi yazmazsana. E ne yazayım? Ne yazarsın ya? Benim ismimi yazma. Ya şimdi yazmama gerek kalmadı çünkü vatandaşı dolandırmış. O da aksine iyi bir avukata rast gelmiş. O da mahkemeye vermiş. Rusya'ya kaçtı.
Televizyonlara çıkıyordu, anlatıyordu hikaye. Solucanlar, frekanslar, akar, kokar falan. Ya ne anlatıyorsun? Tövbe estağfurullah. Nasıl kandırırım milleti? Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Böyle bazı televizyonlar da bunlara ayak oluyor. Onlara üç kuruş veriyorlar. Onlar da televizyonlar. Böyle televizyon, ucuz televizyonlar da var ha. Neyse.